Bizi sırtlarında çıkardılar dışarıya. Sular boyumuzu geçmişti bahçede.
Ama bunun bütün suçu belediye. Bir ızgara yapsaydı yollara hiçbir sıkıntı olmazdı. Muhtar desen hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Onların yüzünden eziyeti çeken biz olduk.
Ya evimi gelsinler, vallahi temizlesinler. Şu eşyalarımı görsünler, hepsini atsınlar dışarıya. Temizlik lazım yani. Burada kalamam zaten. Onun bunun yanında kalıyoruz. Başkalarının eşyalarını giydik. Çok kötü şeyler yaşadık. Gördüğün gibi evimizi. Bizi sırtlarında çıkardılar dışarıya. Sular boyumuzu geçmişti bahçede. Sırtlarında aldılar, çıkardılar. Mağduruz. Sesimizi duysunlar. Ha, isteyecek baş. Keşke hiç olmasaydı, hiçbir şey yapmasaydılar bize.
Abla katliam yaşadık. Gözümüzü bir açtık yağmurla savaştık. Evlerimizin içi su oldu. Çok kötü. Yağmur yağıyor biz temizliyoruz. Yağmur yağıyor biz temizliyoruz. Dün hem can kurtaranlık yaptık hem buraları kaçırdık. Abla yan taraf komple suydu buraya kadar. Evdeki dolaplar molaplar hepsi gitti. Motor çalışmıyor. Komple su oldu. Gaz pedalına kadar suyun içindeydi. Depodaki kömürler her şey bitti. Ama bunun bütün suçu belediye. Bir ızgara yapsaydı yollara hiçbir sıkıntı olmazdı. Muhtar desen hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Onların yüzünden eziyeti çeken biz olduk.
Buraya ne gerekiyorsa sadece onun yapılmasını istiyoruz. Ben farklı bir şey asla istemiyorum. İhtiyacım da yok. Elim ayağım tutuyor çok şükür. Lazım olanı yapsınlar bize yeter. Burası adam olmaz çünkü asfaltımız geçti, olay bitti. Mümkün değil. Sadece ilgili kurumlar görsün, el uzatsınlar yeter.